Hocam buyursunlar.
Evet. İlk yarı tam böyle oyuna biraz ortak olabileceğimiz bir durumda. Kalecinin uzun topla vurduğu topta ikinci topu almaları ve sol kenardan yapılan ortada arka direkte yediğimiz bir gol. Çok müsait bir e, zamanda geldi. Müsait bir şekilde geldi o sayı. İkinci golde Fenerbahçe'nin klasik o arka direk ortaları, Cengiz kendini boşa çıkardı ve iyi vuruşla golü buldular. E sonra tabii ikinci yarı iki sıfırdan sonra biraz daha bizim için oyun zorlaştı. Oyuncu değişiklikleri yapmaya çalıştık. Bu sürede de belli başlı pozisyonlara girdik ama bu skor bulmaya yetmedi. Neticesinde iki sıfır mağlup olduk. Ee, kazanmamız gereken ya da puan almamız gereken bir maçtı. Çünkü artık kırmızı bölgeye doğru e, kesinleşti durumumuz ve e, orası için mücadele edeceğimiz belli oldu. Ama dediğim gibi e, kırmızı bölge için çok mücadele eden takım var. Burada son on haftada fazla puan toplayan takım bence ligde kalacaktır. Daha rahat edecektir. Çünkü önümüzde on haftada otuz puanlık bir puan var. İnşallah bunun en iyi şekilde toplayabildiğimiz puanı toplayarak ligde kalmaya çalışacağız.
Var mı sorumuz arkadaşlar?
Yok galiba. Hadi kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun.